Beri bakın lan, cavurun ilikle. Kaç gündür yırtınıp duruyorsun burada dışarı çıkman, evde kalın virüs var diye. Bok görmüş sinek gibi atlayıp duruyorsunuz dışarılara. Virüs var, korona kapacaksınız, başımıza iş açacaksınız. Jandarmalar dışarıda görürse götümüzü kesecek bak benden demesi. Muhtarlık olarak köyümüze 200 kilo kolonya aldık. Elinizi yüzünüzü silip durun. Fazla koklamayın, kafa yapar, bir de sizle uğraşmayın sonra. Bir ihtiyacınız olursa beni arayın, getireceğim söz. Fazla öpüşüp koklaşmayın, virüs var virüs. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.